Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Şimdi Etimesgut Bağlıca Mahallesi'ndeyiz. Burada bir tıkanıklığımız vardı. Makineyle açtık. Makinemizi de gösterelim size şuradan. Şuradan makinemizi attık. Bura kazan dairesi. Gördüğünüz gibi açtık. Buralar tamamen su doluydu. Şimdi şuradan bu tıkanıklığın sebebini görüntüleyeceğiz ve müşterimize yer konum hakkında bilgi vereceğiz. Nerede tıkanıklık var, sorun ne? Bunu hem görüntüleyeceğiz hem de bilgi vereceğiz. Şöyle makinemizi açtık. Şu kanal görüntüleme kameramızı çıkaralım. Şuraya. Ondan sonra makinemizi kuralım, devam edelim. Hadi bakalım. Şimdi kameramızı buradan gönderdik. Şu gider şuradan devam ediyor. Şuradan çıkıyor. Taşın olduğu yerden. Şuradan şu iki hatla ve şuradaki hatla birleşip devam ediyor. Şu anda kameramızın yerini size gösteriyorum. Yani borumuzun yerini. Arkaya gidiyoruz. Borumuz, cihazımıza da bakalım. Evet. Borumuz tam şurada. 69. Tam şunun altından şöyle devam ediyor. Şimdi bakalım. Şöyle devam edecek. Bunu devam ettirelim. Ondan sonra şu tarafa bakalım. Evet. Bu sefer cihazımızı, kameramızı buradan attık. Şuradan. Konum olarak
Sol taraftaki sığınak.
sığınağın
Sol sığınak.
girişindeki süzgeçten attık. Bu süzgecin bağlantı yeri şöyle göstereyim. Şu süzgeç şuradan tuvaletin oraya bağlandı doğruca. Şuraya geldi. Şimdi buradan toplanacak. Muhtemelen şöyle gidecek. Nereye gidiyor onu tekrar göreceğiz. Kameramızı itelim.
Bizim demin baktığımız bir yer değildir o, değil mi? Akan su.
Değil, değil, değil. Bak. Şimdi birleşti, gördün mü?
He, şeyde tuvaletin şeyiyle birleşti.
Tuvaletin orayla birleşti. Bak burada su var şu anda. Eğim ne de? Burada eğim şey.
He, orada su haznesi gibi bir şey yani.
Suya düştü. Evet. Bak geldik makinenin oraya, gördün mü abi? Öttü.
He, döndü yani bu tarafa.
Evet. Devam ediyoruz. Bak.
Oralarda tıkanıklık var mı yok mu pek?
Var. Su dolu burada.
Hmm.
Tıkanıklık yani şöyle, burada su olmaması lazım aslında şurada. Bak. Hadi gidelim kameramızla. Nerede ona bir bakalım şurada. Şuradan gelmişiz. Kameramız şurada. Dur bakalım. Evet, buradan kameramızı gönderdik. Kameramız şeye kadar gitti. Bakın burası rogar çukuru. Rogar çukurundan geri çekiyorum. Boruda hiçbir eğim yok. Sorun yok. Eğimi gayet güzel. Sorun şu tuvaletten sonra başlıyor. Bakın. Burada bir sıkıntı gözükmüyor. Kameramız çıktı dışarı. Hadi bakalım. Cihazlarımızla kanal görüntülemeyi, yeraltı dedektör, kanal açma makinesiyle çalıştık. Gideri açtık ve boru düzergahının yer tespitini yaptık. Tıkalı olan bölgeleri de videoyla görüntüledik ve buradaki bina yönetimine bilgiyi aktardık. Siz de tıkalı gider kanal açma işlemleri için Murat Tesisat'ı arayabilirsiniz. 01 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz.